ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum kardeşim. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, halka arz hisselerini e, takip etmeye devam ediyoruz. Binho, ekos, Agrot. E, bugün arkadaşlar ben Binhos'u sattım. Hemen şöyle belgeleyeyim size de. <laughs> üç lotum vardı. beş yüz üç lira karlılığı gördüm ve hemen emcikleyip kaçtım beş yüz üç lira oradan arkadaşlar. Yarın tavan bozma ihtimali ne karşın ben bugünden satışımı gerçekleştirdim. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Tavanda bekleyen lot sayısı bir milyon iki yüz elli üç bine geriledi arkadaşlar. Dünkü tavanda bekleyen lot sayısı üç milyon dört yüz on sekiz bindi. Neredeyse yarısından fazlası eksildiğine göre yarın da diğer kalanı eksilme ihtimali var mı acep diye düşündüm. Şimdi son fiyatı iki yüz doksan dört lira yirmi beş kuruş. yüzde yüz otuz beş nokta kırklık bir karlılık elde ettirmiş. Gayet muazzam dokuzuncu tavanını çekerek arkadaşlar. Gün içi el değiştiren lot sayısı üç milyon yedi yüz altmış yedi bin altı yüz on dört. E, toplam el değiştiren lot sayısı yüzde altmış sekiz nokta elli sekiz ve tavanda bekleyen lot sayısı bir milyon iki yüz elli üç bin yüz üç. Bununla arkadaşlar bir tavan daha ya çeker ya bozabilir, yani öyle söyleyeyim. İki arada bir derede görünüyor. Şimdi o yüzden ben elden çıkardım. Ekos'a bakalım arkadaşlar. Ekos'un güncel fiyatı yirmi yedi lira yirmi sekiz kuruş. Kazancı yüzde yüz on üç nokta altmış üç. İkisi de yüzde yüzün üzerine geçmiş arkadaşlar. Bu da gayet muazzam. sekizinci tavanını yaparak yatırımcısının yüzünü güldürmeyi başarıyor. Gün içi el değiştiren lot sayısı iki milyon iki yüz dokuz bin dört yüz doksan sekiz. E, toplam el değiştiren lot sayısı yüzde on bir nokta altmış sekiz. Diğerine göre bakın daha az el değiştirme oranı var. Yani ekos biraz daha diğerlerinden sağlam duruyor görünüyor şimdilik arkadaşlar. Tavandaki toplam lot sayısı altmış dört milyon dokuz yüz yirmi bin seksen dört, gayet muazzam arkadaşlar. Yani bu hala altı yedi tavan gider gibi görünüyor. Çünkü e, diğerlerinde lotlar eksilme yaparken <laughs> Ekos'ta tavanda bekleyen lot sayısı sürekli artıyor gibi görünüyor arkadaşlar. E, şimdi önceki gün, yani dünkü, dünkü tavanda bekleyen lot sayısı kırk dokuz milyon, önceki gün elli üç milyon, daha önceki gün elli yedi milyon ve bugün en fazla lot altmış dört milyon dokuz yüz yirmi bin, altmış beş milyon neredeyse bugün tavanda alım emri var. Gerçekten ben şaşırdım yani, öyle söyleyeyim.
E, istikrarlı gidişini sürdüreceğe benziyor. Yani nereden baksan bir altı tavan daha gider gibi arkadaşlarım, öyle söyleyeyim. E, gayet güzel gidiyor ekos. Şimdi Agrot'a bakalım. Agrot'un son fiyatı arkadaşlar dokuz lira yirmi bir kuruşa getirmiş son fiyatını. Kazancı yüzde yetmiş altı nokta yetmiş sekiz. Bu da henüz yüzde yüz yapamadı. E, altıncı tavanı bugün. El değiştiren lot sayısı bugün gün içinde arkadaşlar yetmiş dokuz milyon yedi yüz otuz bin üç yüz elli yedi. Çok fazla el değiştirme var. E, işlem hacmi biraz yoğun arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. Toplam el, el değiştiren lot arkadaşlar yüzde otuz bir nokta seksen bir. Dediğim gibi yani Ekos'un en fazla böyle elinde tutuyor şeyler, bireysel yatırımcılar, en az onda değişim var. E, diğerleri biraz daha yoğun. Tavanda bekleyen lot sayısı altmış bir milyon. Bakın dün doksan beş milyonmuş arkadaşlar. Bugün altmış bir milyona kadar gerilemiş. Çok e, el değiştirme olmuş yani. Şöyle söyleyeyim, e, Agrot'ta altmış bir milyon çok fazla tavan gitmeyebilir. Öyle görünüyor arkadaşlar. Ekos'ta altmış dört milyon, bunda altmış bir milyon ama Ekos'ta el değiştirme oranı daha az. Bireysel yatırımcı onu biraz daha sıkı tutuyor gibi görünüyor. Ama Agrot'ta bakın yetmiş dokuz milyon gün içi el değiştirme var. Yani gayet muazzam bir şekilde işlem hacmi yüksek, alış satışlar var yani bu tahtada, öyle görünüyor arkadaşlar. Ha, e, dünkü şeyi doksan beş milyonmuş. Yani bu arkadaşlar iki tavan daha yapar gibi görünüyor arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani iki tavan e, ve bilemedin üç tavan. O civarlarda yakından e, takipçisi olacağız. Agrot Ekos kadar uzun gitmeyeceğe benziyor arkadaşlar. Evet. Şeyler bunlar arkadaşlar. Ee, artık akşam verileriyle falan da yeniden video yapabiliriz. Akşam verilerine göre de yeniden yarının değerlendirmesini yapacağız. Beni buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.